Günaydın. Saat sabah beş ve ben yeni uyandım çünkü bugün altıda orada olmam gereken bir çekimim var ilk. Daha sonrasında başka bir çekime koşuşturacağız. Yani bugün full time work günü. Böyle çalıştığım bir günü size çekeyim istedim. Mal gibiyim şu an. O yüzden biraz ayılmam lazım. Ve içeride e, oda arkadaşım Elena uyuyor. O yüzden içeride konuşamayacağım. Konuşacağım zaman hep buraya geleceğim. <laughs> Üstümü falan giyineyim bir. Çok sessiz bir video oldu. Yani sanki böyle A S M R çekiyormuşum gibi ama hani sabah beş olduğu için e, <laughs> videoda ben de ayılamadık ama neyse çekimde falan ayılırım. Umarım e, çekimi çekebilirim bu arada. Dediğim gibi burada saat başı ücret alıyorsunuz ve insanlar size saat başı iyi ücret ödediği için çalışmanızı bekliyorlar. Telefona bakmanızı değil. O yüzden elimden gelince telefonla çekmeye çalışacağım ama çekemezsem de hani bu kısa bir vlog <laughs> olabilir ama olsun. Taksi çağırdım. Burada Careem diye bir uygulama var. Oradan çağırıyoruz genelde ama taksiler sanırım e, yabancı olduğumuz için bize pahalı. Buradaki yerel halka ucuz oluyor biliyor musunuz? Yani Türkiye ile aynı sistem, hani kazıklıyorlar ya, biz de kazıklıyorlar ama yani ne yapabiliriz bilmiyoruz. Çünkü yabancı olduğumuz her türlü çok belli. Bembeyazım bir kere. Yani burada beyaz insan yok zaten. Burada bekliyorum.
Geldim galiba. Ee, bu arada internetim yok. Saat tam altı. Acil hızlı olmam lazım çünkü ajansımız bu Maria altıda orada olman lazım dedi. Çok takıntılılar dedi. I think there is a door over there. So yeah. Let's walk. I have to prove my English in here because my roommate also cannot speak in Turkish. So that's why I have to.
Okay, the client said, I'm on my way, maybe ten, fifteen minutes.
Mm-hmm. <laughs> It's okay.
Okay.
Şimdi makyajımı ve saçımı yaptım yani. Kleopatra gibi görünüyorum. Tam tahmin ettiğim gibi e, çekimde marka hiçbir şey paylaşılmasını istemiyor. O yüzden bir şey çekemeyeceğim ama buranın traditional e, kıyafetlerini çekeceğiz. Ama çekemediğim için çok üzgünüm. iki bin on altıdan fırlamış gibiyim ve hmm, etrafta çekemiyorum çünkü e, kendilerini göstermek konusunda çok hassaslar. Asla istemiyorlar gözükmek. Arabic coffee verdiler bana. Arabic coffee deniyorum. Ama tadı çay gibi. Ama böyle bir farklı bir çay, anlamadım. İlk defa sahip olduğum bir tat. Bir de bir tane tatlı ikram ettiler bana. İçinde ceviz var, dışı çikolatalı. Bir de normal kahve ikramı aldım. Bana özel. Look at my little lipstick. Bana özel. Çok tatlı. Şimdi seni kullanacağım. Üstümü değiştirdik şimdi. Güzel, tam bana göre otuz dört beden. Bazı çekimlerde büyük alıyorlar. Çok sinirleniyorum. Ama bu e, uydu. Bunlar. Setup kuruluyor. Diğer model kızla kaynaşıyoruz. Şimdi e, kahvaltılık sandviç sipariş ettik. Ananas diye bir yer var burada. Çok lezzetli. Oradan söyledim. Bana baksanıza, Osmanlılara benziyorum ya. Şimdi diğer modeli çekiyorlar. O yüzden ben backstage'deyim. Backstage'de yemek yiyorum. Çok tatlı. O kız bana ısmarladı, biliyor musunuz? O kadar e, böyle iyi insanlarla tanışıyorum ki burada farklı. German'mış. Erkek arkadaşı da Türkmüş falan, hatta bunları konuştuk. Look at us.
Wow. You look so tired. <laughs>
Yani Wizard büyücüsüne benziyorum bak. Harry Potter'da her an oynayabilirim. Dururururu.
Saat e, bire geliyor ve benim e, ikide başka bir çekim var ve makyajımın ve saçımın yeniden yapılması lazım. Çünkü diğer çekimde e, açık ve dalgalı istiyorlar. Makyajımı da clean girl makeup istiyorlar benim sevdiğim gibi. E, ama yani ve gitmem buradan yarım saat, çekim bir buçukta bitecek. Hani bunların hepsini yapmam imkansız. Hani ne yapacağım bilmiyorum. E, burada bir tane kuaför varmış. Gidip saçlarımı yıkatıp ona yaptırmayı düşünüyorum. Onlar yaparken belki makyajımı da yaparım. O zaman belki bir nebze yetişebilirim. Çünkü busy girl ya. Şimdi çekimden koşarak çıktım acele bir şekilde. Acil kuaföre gitmem lazım. Saat kırk geçiyor. Benim şu an takside olmam lazım ama imkansız yani, yetişemem. Umarım kuruturlar da. Saçımı yıkattım. Keşke düz isteseler. Saçlarımın kendisi düz. Yolda şimdi takside makyajımı yapacağım. Daha silip bir de. Taksi çağırdım. Şimdi koşa koşa taksinin oraya gidiyorum. Makyajımı çıkardım. Şimdi arabada tekrar yapacağım. Makyajımı hemen tazeledim. Ya hiç enerjim yok. Aşırı acıktım ama yemek yemeye bile vaktim yok. üç dakika kaldı. Diğer çekimim otelde bu arada. Saçımı oraya gidince yapacağım. Oo. Bu otel çok güzelmiş. Bayağı lüks zaten bu arada. Ve yani yirmi dakika falan yol geldim ve burası için çok pahalı bir taksi ücreti ödedim. Like four point four. Cidden gözümün önü kararıyor ya. Kapıyı nasıl bulacağım? İnternetim de yok bu arada benim burada. Hani hattım yok, o yüzden birilerine sora sora yaş- yaşıyorum, hayatta kalıyorum. I think there is a door, huh? Maybe here? No. Oh my God, where is the place ya? Oops, buldum. Wow. Tam limonata verdiler girer girmez. İkinci çekimim otelde pijama çekimiymiş. Perfect. Time to relax, girl.
Really? You do YouTube?
Yeah. Yeah, YouTube also.
No, for now I'm working for my Instagram and TikTok.
Ah, I do three all of them.
I start TikTok. Oh, no, I because uh, it was so hard for me to start uh, TikTok.
Why?
I didn't know how it's working. So now I
Yeah.
From your side, so maybe try at least to give me that. Okay.
uh, from TikTok I make uh, quickly like maybe sixteen seconds.
Ready, guys? Yeah.
Yeah, I think so.
Okay.
It's got
Let her be your executive producer.
yeah, it's so.
Çekim bitti. Yay! Bu kız bütün çekimlerini bitirdi bugün. Şimdi otelde taksi çağırıp e, odama dönüp yüzümü iyice çitilemek istiyorum. Çünkü yani iki make-up yapıldı. Saçlarım ve makyajlarım, makyajlarım cildim çok zarar görüyor. Şimdi anladım, her gün çalışırsanız model olarak gerçekten bence kesinlikle çok zarar görür her yeriniz. Düşünsenize her gün cildinize makyaj yapıyor, her gün saçlarınızı katı katı ısı uygulanıyor yani.
Neyse şimdi dönüyorum canım. Taksi çağıracağım. O kadar yorgunum ki büyük ihtimalle gidince direkt bayılacağım. Ama bu saatte uyursam sonra gece yine uyuyamayacağım ve yarından sonraki gün tekrar çekimim var. Bilmiyorum ne zaman Türkiye'ye dönmeliyim onu da düşünüyorum ya. Ya burada güzel iş yapıyorum, para falan kazanıyorum. Acaba bir süre daha dönmesem mi? Bir yandan da hayatımı da özledim. Düşünüyorum. Diyorum ki acaba bir model ajansı, ajansı konuşuyorum. Bir model agency bulup dünyanın başka yerlerine de mi gidip modellik yapsam? Like Asia something. Özellikle Asya'ya çok uyacağımı düşünüyorum. Çünkü çok zayıf ve çekik gözlü seviyorlar. Ha bir de beyazlaşmam lazım ki ben beyazlaşmayı çok seviyorum zaten. Keselenirim artık bol bol. Bence oraları bir deneyebilirim ya. Biraz da oralarda çalışayım. We will see. Düşünüyorum ya, Avrupa'ya gitmek de istiyorum, Londra'ya falan ama hani orada rekabet vesaire çok fazla olduğu için genelde çok para kazanamıyorsunuz açıkçası. Ee, Asya pazarında ve burada garanti para var neredeyse. Çünkü sürekli iş var ve paraları iyi kazandırıyor yani. O yüzden para kazanabileceğin marketlere gitmek daha mantıklı sanırım. Diğer yerlere gittiğinde genelde modellerin psikolojisi çok bozuluyor. İş yapamadığı ve para kazanamadığı için ve cepten yiyorlar. Çok fazla trafik var galiba, iş çıkış saati burada. Anlamadım ki. Neyse, otele yaklaştım bayağı bir. Otele geri geldim. Şu kedi hep burada kıyamış. Like, I look like so fucked up. <laughs> Gerçekten. Ama kadın saçımı nasıl yıkadıysa var ya, yumuşacık gerçekten. O kadar iyi görünüyor bir şey hissettiriyor ki saçlarım. Yani üç Kuveyt dinarına değer bir saç yıkamasıydı bu. Şarjım bittiği için e, powerbank'imi taktım. Evet, on sekizinci katta yaşıyorum. Ay, biri geliyor, kapatıyorum. It's time. Ben biraz bayağı dinlenip yemek sipariş vereceğim. Makyajımı falan çıkaracağım izninizle. Galiba çekmeye mecalim olmamaktadır. Cleanser geldi odaya. Şimdi e, banyoyu temizliyor. Ben odaya girer girmez gelmesi peki. Dinlenmeme asla izin yok. Yerleri bile süpürdü abi. Her yeri tertemiz yaptı. Tertemiz yaptı. Şimdi bir tuvalete gireyim. O sırada telefonumdan da bir yemek bakayım falan ya bence. Kartı takmam lazım. Yemeğimi almak için aşağı iniyorum. Dream. Erkenki view. Nice.
Ah, o da terliklerime çıkmış. Allah beni kahretmesin. Okey aldım. Birisi asansöre benimle binince çok geriliyor. Bazıları böyle have a good night falan, have a good day, hello diyor. Bazıları hiçbir şey demiyor. Neyse ay aldım yani. Yiyeceğiz şimdi, dizi izleyip yiyeceğim. Girl, I just deserve this.
Pinecrest twenty fifteen.
Bunun ikinci sezonunu izliyorum. Yani bilmiyorum, pek sarmadı ikinci sezon ama yenmeli. Kesinlikle bunu hak ettim bugün. Hamburger çok küçükmüş ama olsun.
Whole days. I'll get a venti frappuccino, two pumps of chocolate, one pump of strawberry, and an extra pump of steak sauce, please.
Hmm, lezzetli en azından.
Ready to commit to anything.
Evimde yapamadığım pislikleri otelde kalmış hepsini yapıyorum. Oo. Wednesday'e bak sen. Evet, potatolarımı da bitirdim. Sıra geldi sadece kola içmeye. Kola içip chillleyeceğim. Makyajımı bile silmedim ya. O kadar sileceğim diye artistlik yaptım. Okay, finally. E, Elena geldi odaya. O da çekimdeydi bugün. Çekimden geldi my roommate. Yüzümü yıkıyorum. She's over there. Elena, do you want to say anything for my YouTube?
Yes, hi.
That's all.
Yeah.
Thank you for watching.
We're too tired for this.
Yeah, yeah, we are we are tired today. Like we worked too much, girl, for today. Saatlerdir çitiliyorum çünkü bugünkü o çekimin hani kalıntılarını anca çıkarır gibi hissediyorum. Elena'ya diyorum ki bugün bana çok makyaj yaptılar, tam benlik diyor. Ben o gerçekten bayağı ağır makyaj seviyor yani. on dokuz yaşında ve bu makyaj sevdası nereden geliyor kız? Neyse küçükken ben de ağır makyaj seviyordum ama şimdi hiç sevmiyorum. Çıkmıştır artık. Elena, also do you have some peeling something for my face?
Peeling?
Yeah.
No.
Yeah, mine too. I wish I had. Maybe Tuğçe's have. I can ask her. Ama o kadar yıkadım ki ten rengim üç kat açılıyor. Ama yani bu makyajlar anca çıkmıştır gerçekten. Tonik de getirmemişim. Keşke tonik getirseydim ya. Nasıl tonik getirmedim bunu düşünemedim. Ya stres oldum var ya, valizim işte ağırlığı o şu aşar diye hiçbir şey koymadım. Hiçbir cilt bakım ürünü. Sadece temizleyici ve nemlendirici koydum ya.
<sighs> Whatever. Kiyosunu nemlendireceğim. Önce buramı nemlendirmek istiyorum çünkü ya bugün çekimde yine fark ettim ki aln, alnım çok kuru. Çünkü buralarımı hiç nem, iyi nemlendirmiyorum. O yüzden oralarda fondöten hep böyle kötü oturuyor mesela. Diğer bölgelerde iyi oturuyor. Bu bölgelerimde güzel oturmuyor. Bir tane make-up artisti dedi ki buralarını nemlendirmiyorsun sanırım. Buralarını daha iyi nemlendir. Tuğçe'nin odasına gidiyorum bizim katta. Bizim oda şurada hemen. Onunki de burada. Misafirliğe geliyorum. Benim kartım acaba onunki de acaba? Hayır ya, kırmızı yandı. Dın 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 dın. Hello. Is somebody there? Tuğçe? Tuğçe, Tu Tuğçe beni içeri almıyor. Aldı.
Kanka bana mı fısıldıyorsun?
Evet. Hello.
Antla Dubai'ye geldi.
Hmm, bu çocuk Dubai'de iş yapar gibi duruyor. Yaptım. Bizim ajansta mı o da işte?
Antla aynen.
Ee,
Dubai'ye gitmiş. Şimdi de Ch- China'da bir ajansla anlaşmış mesela.
ajansın adı ne?
Oceans.
Ocean. Aa, belki duymuşum.
Sobe falan da takip ediyorum mesela.
Hmm. E, bugüne dair bütün e, özeti ve öğrendiğim e, bilgileri Tuğçe'ye aktardım bugün. YouTube vlog çekiyorum.
Hello.
Hello guys.
<laughs>
E, evet arkadaşlar, bir bilgi daha vereceğim. Buradaki herkes mix. Burası mix ülkesi. Ben bunu öğrendim. Mesela birisi yarı Kuveytli, yarısı Amerikalı. Bugün tanıştığım birisi. Yani biri yarı işte Yunan, yarısı Kuveytli falan. Çünkü burada genelde şöyle bir şey var. Buradakiler o kadar zengin ki bak. Sizin benim bizim hayalimizin almayacağı bir zenginlik. Yani bugün ikinci gittiğim çekimde bunu anladım. Hani ortalama zengin kahkahası vardı, <laughs> anladınız mı? Ee, böyle sürekli canları sıkıldığı için ve burası çok sıcak ve olduğu için yapacak bir şey olmadığı için travel ediyorlar böyle her yere, tamam mı? Gidiyor orada sonra birine aşık oluyor ve karısı olarak alıyor ve ortaya çıkan çocuk mix oluyor ve buradaki çocuklar hep mix.
Travel.
Ve dünyanın her yerine gidip geziyorlar. Harika bir hayat. Yani ben Arapları çok yanlış tanımışım. Araplar bizden daha iyi durumdaymış. Haberiniz olsun. E, biz vize alamıyoruz. Onlar o kadar zengin ki bence vize alabiliyor yani mesela. Yani bunu, bunları falan konuştuk öyle şimdi. Tuğçe yemek söyleyecek ama sabahtan beri hiçbir şey karar vermedi.
Abi hala bakıyorum her bak bir şey söylemem için üç buçuk
Hala söylemedim. Ayak fetişim yok kanka. Elena takı videosu çekmesi gerekiyormuş bu saatte. Bizim işler. Tuğçe de hala yemeğin peşinde. <laughs> Çok aşk dolu bak. Bir de benim poor tipime bakın. Allah kahretmesin, siz makyajlı saçlı. Tabii bu, bu kadın.
Bu saçımı yıkayıp yarın bu saçı yine yapmam lazım.
Bence uyu böyle kanka. Yarınki çekime de böyle git.
Taş gibi ama taş.
Tam böyle git de ki açılmıyor.
<laughs>
Benimki de böyleydi bugün. Aa, get ready, you order from Zero Carb is out for delivery diyor.
Oh my god.
Aa.
Ye, yeni mi çıktı?
Please no, don't embarrass me. <laughs> Okay, okay, okay. Don't worry. I'm embarrassed. Look at my face. Like I look like homeless again. Like it's so funny. Yani sabah bu kadar güzellikten para kazanıp akşamları homeless gibi görünmek. Türk, Türk'üm dediğinde herkes çok gülüyor yüzüme. Like hep şey, hep şey diyor. <gasps> I have been there. I love Turkey, İstanbul, Fethiye, Bodrum.
Hepsinin de büyük ya, gitmişliği var hepsinin zaten.
Tabii çok o kadar zenginler ki zaten Türkiye'nin iç, bırak Türkiye'yi diyorum ki kadın sana Amerika'da yaşıyor. Los Angeles. Diyorum ki buraya gelince çok sıkılmıyor musun? Kız böyle çaktırmadan kanka burasına dövmelerini gösteriyor. Burasında piercingi var.
Kapatmış mı onları?
Hı, kapalı giyiniyor aynen, anladın mı?
İçine saklamış.
Hani insanlar burada o kadar içinde yaşıyor ki her şeyi ama fenalar bence. Mesela bugünkü kadınlar dedikodu yapıyordu. Tuğçe sonunda yemeğe karar verdi arkadaşlar. Rezalet ötesi poor bir salata söyle.
Let's show my show my food.
Okey. Şu an yalandan yemin ederim az önce bok gibi. <laughs> Az önce böyle görünmüyordu.
Güzel yaptın onu.
Onu Tuğçe'nin odası deniz görüyor.
Sosla. Sabah göstermek lazım.
Sabah yarın bitti. Vlog bugün bitiyor. Diyeceksin çünkü sen varsın. E diğerinde sen vardın.
Aşırı merak ediyorum gününü.
Ha, günümü merak mı ediyorsun kanka? <laughs> Kaos dolu bir gündü.
Hayır, yaşamak istiyorum seninle.
Ya- yaşarsın izleyince, vlogumu editleyince. Herkesle birlikte canım. E, Tuğçe de bana acıdı. E, midem kötü diye iki üç dilim e, çiğ köfte marulu koydu. Canım çiğ köfte çekti.
Lütfen çay yaptım. Gösterir misin?
E, bir de çay yaptı. Çay da dilim yaktı.
O benim suçum değil abi.
Evet, çiğ kö- bunu yiyince çiğ köfteyi özledim. Bu çiğ köfte var mıdır sence?
Belki buluruz.
Bence burada vardır. Bakacağım şimdi.
Net vardır.
Yok çiğ köfte. Çiğ köfte so sad.
Belki adı başkadır.
Çiğ köftenin adı ha. Doğru, buradakiler benzer yemekleri farklı isimlerle koyuyor.
Ne olabilir?
Çalıyorlar. Bir tane bir dilim de size yiyeyim. Ama börek istemiyorum ya.
Meat börek var. Meat börek.
Çiğ köfte istiyorum. Kimse çiğ köfteci açmamış buraya. Tuğçe çiğ köfteci mi açsak ne dersin?
Üf. Tantunici açıyorlar ya.
Hmm.
Öyle bir şey yapmak lazım.
Bu arada çiğ köfte net tutacak bir şey. Ben şaşırdım şu an.
Tutar.
Dersin. İşin gücün paraya. Çayım ve salatam bana çok iyi geldi. Thank you for perfect hostesslik. Hostess neyse artık. Bize gidiyoruz.
You're welcome baby.
Yarın çekim geldi Tuğçe Hanım'ın. <laughs> E, ben de beyaz pantolon var, onu denemeye gidiyoruz.
Kartımı aldım.
Taktiklerden. Evet, benim odaya gidiyoruz.
Long short'um nasıl long short? Happy short.
Namuslu. Tam buraya uygun gerçekten.
E, Tuğçe bensiz İstanbul'a dönemez. Ben de onsuz dönemem. O yüzden burada beraber, evet burada beraber çalışıyoruz ölümle, tamam mı?
Bir anlaşma mı imzalasak?
<gasps> Elena uyumuş mu? Where is she?
Dışarı çıkmış.
No, she's not here.
Dışarı çıkmış. Bunu buraya çekebilir.
Biraz da benim odada takılmaya başladım. İşte model life. Harika model life. <laughs> Ayaklarım sabah yiyememiştim midem bulandığı için beşte. O yüzden kalan <laughs> yoğurdumu yiyeceğim şimdi.
You want me to tell you how to unlock my little monster?
Dizi izleyerek uyurum direkt.
I want to.
Sizi öpüyorum.
Is that what you do here?
Böyle çok yorucu ve hareketli güzel bir gündü bir yandan.
I had always heard whispers that Willow Hill performed secret experiments on the outcasts.
Bir şeyler izleyip uyurum.
We also do alien autopsies in the basement.
Sizi çok sevdiğimi hep biliyorsunuz, hep söylüyorum.
Now, are you willing to?